Evet, yine Karayusuflu köyünden selamlar. Kaç yıllıkmış? O yaklaşık dört yüz elli yıllık bir çınar. Şurada da var yine aynı şekilde. Asırlık çınar ağaçları. Yine piknik alanının buralarda. Şuralarda tuvaletler falan var. Birkaç tane var. Şu tarafta da var. Şöyle gurur kaynağımızı göstereyim ben size. Burada kamelyalar, çeşmeler, her şeyi düşünmüşler. Tekrardan yapanın, vesile olanın emeklerine sağlık. Güzel bir çalışma olmuş. Halkapınar Belediyesi burada işte çöpleri falan her şeyi koymuşlar. Çeşme, mangallar var bakın şöyle. Her kamelyanın yanında mangal var. Her yer çeşme var. Kamelyalar. Evet, orada bir büfe gibi bir şey var, dondurma falan. Oyun parkı. Ailenizle gelip rahat bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel olmuş, harika. Dere kenarında.